Hacivat ve Karagöz, Türk gölge oyununun iki önemli karakteridir. Genellikle mizah ve karşılıklı diyaloglara dayanan bu hikayelerde Karagöz, halkı temsil eden cahil ama dürüst biridir. Hacivat ise bilgili, kibar ama ukala bir karakterdir. Bir hikayede Karagöz, Hacivat'ın süslü ve anlaması zor konuşmalarına karşı anlamadığı şekilde cevaplar verir. Bu durum ikili arasında komik yanlış anlamalara yol açar. Hacivat bir iş ya da plan yapmaya çalışırken Karagöz'ün laf anlamazlığı işler sarpa sardırır ve eğlenceli olaylar yaşanır. Her hikayenin sonunda genellikle bir ders verilir ya da olay tatlıya bağlanır. Hacivat Karagöz'e kızar ama onu sever, Karagöz ise yaptığı hataları fark eder ama yine de aldırmaz. Kısa özet: Hacivat ile Karagöz sürekli atışan ama birbirini tamamlayan iki zıt karakterdir. Hacivat'ın bilgili konuşmalarına Karagöz'ün yanlış anlamaları sonucu komik olaylar yaşanır. Hikayeler güldürürken düşündürmeyi amaçlar.